Gazeteci Mehmet Tezkan, organize suç örgütü lideri olduğu ileri sürülen Peker'in ifşaatlarından yola çıkarak Soylu'nun Bakanlar Kurulu'ndaki sözlerini Peker'e kim aktarır, kim sızdırır diye sordu. Mehmet Tezkan T24'teki yazısında Soylu'nun sözlerini anında Peker'e ileten bakan neden böyle bir iş yapsın ki? Belki o da kelepçelenmiştir. Peker'in elinde onun da dosyası vardır. Peker onun da kirli çamaşırlarını biliyordur. Olamaz mı diyerek şunları yazdı. Mafya lideri Sedat Peker öyle veya böyle çürümüşlüğü, kokuşmuşluğu, yozlaşmayı gözler önüne serdiği için ülkeye büyük katkı yaptı. Siyaset, yargı, polis, yeraltı dünyasının ilişkisini açıkladı. İsim vererek, yer, tarih vererek. İktidar kanadından itiraz da gelmedi. İktidar kanadından bir sözcü çıkıp yalan diye bağırmadı. Susmayı tercih ettiler. Bir anlamda kabullendiler. Belli ki verecekleri cevap yoktu. Şimdi susarak geçiştirmeye çalışıyorlar ama belli ki Sedat Peker susmayacak. Son iddiası çok vahim. Soylu'nun organizasyonuyla AKP Gençlik Teşkilatı'na Kalaşnikov dağıtıldığını söyledi. Kimlerin silahı hangi araçla getirdiğine, kimlerin teslim aldığına, hangi arabaya koyduklarına kadar açıkladı. Sonuç derin sessizlik. Her konuda demeç veren Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı dilini yuttu. Kameraların karşısına geçip uzun uzun konuşan AKP sözcüsünün de ağzını bıçak açmıyor. AKP Genel Başkanı sessiz. AKP Genel Başkan Vekilleri, biri eski başbakan. Peker'in iddiası doğruysa Ak Gençliğe uzun namlulu silah dağıtıldığı dönemde kendisi hem başbakan hem de AKP Genel Başkanıydı. Kafasını kuma gömmüş halde, yasama çaresiz, yargı siyasete teslim olmuş halde. Bir savcı çıkıp neler oluyor demedi diyemedi. Bir savcı çıkıp adı geçen kişileri davet edip olayın aslını astarını sormadı. Bir savcı çıkıp Peker'in iddia ettiği onlarca dosyadan birini aşmaya cesaret edemedi. Neden? CHP lideri Kılıçdaroğlu'na göre güçler ayrılığı ortadan kalktı. Siyaset yargıyı kontrol ediyor. Yeraltı dünyasının aktörleri rahatlıkla yurt dışından kokaini Türkiye'ye getirebiliyor. Yakalansa bile sorun olmuyor çünkü soruşturma açılmıyor. Yargının pasif kaldığı, savcı ve hakimlerin korktuğu ülkede tuz kokmuş demektir. Sedat Peker bu bilgileri nereden alıyor? Ben de suçluyum, bu işi beraber yaptık demedi mi? İşin içinde yani. O bilmeyecek de biz mi bileceğiz? Kılıçdaroğlu'na göre yargıdan destek verenler var. Vardır mutlaka. Zaten mafya denilen örgütün var olması için içinde polisin, savcının, hakimin, iş dünyasının, siyasetçinin ve yeraltı dünyasının işbirliği yapması gerekir. İç içe olmaları lazım. Oyunun kuralı bu. Bu birliktelik olmazsa mafya olmaz, sokak çetesi olur, anında tepesine binerler. Sedat Peker'e siyaset dünyasından da yardım eden, bilgi sızdıran mutlaka vardır. Hatta bakanların içinden. Yok artık diyeceksiniz demeyin. Peker'in son açıklamasına bakalım. Bakanlar Kurulu toplantısını ve Süleyman Soylu'yu kastederek şöyle dedi. Toplantıda Sedat Peker'i takip ediyoruz. Şu an şu ülkede, hem Türkiye'de hem de bulunduğu yerde operasyon yapacağız diyordun ya sen. Beni dakika dakika takip ederken ben de seni Bakanlar Kurulu'ndaki konuşmaların dahi dakika dakika takip ediyorum.
Soylu'nun Bakanlar Kurulu'ndaki sözlerini Peker'e kim aktarır, kim sızdırır? Olağan şüpheli kimdir? Kim olacak? O toplantıda yer alan bakanlardan biri olmalı. O bakan kim? Soylu'nun sözlerini anında Peker'e ileten bakan neden böyle bir iş yapsın ki? Belki o da kelepçelenmiştir. Peker'in elinde onun da dosyası vardır. Peker onun da kirli çamaşırlarını biliyordur. Olamaz mı? Peker kendine bulaşmasın diye Bakanlar Kurulu toplantısında ne konuşulduysa iletmiştir. Yeraltı dünyasıyla siyasetin iç içe girdiği, yeraltı dünyasının siyaseti yönlendirdiği, beraber suç işledikleri bir yapıda bunlara şaşmamak gerekir. Soru açık ve net. Sedat Peker'e bilgi sızdıran bakan kim? Cumhurbaşkanı merak etmiyor mu? Soylu merak etmiyor mu? MİT Başkanı merak etmiyor mu?